Ben aranızda olmaktan çok mutluyum. Çünkü bir hekim kızı olarak, öncelikle elbette bir şair ama bir hekim kızı olarak ve de hekim örgütlenmesinde, hekim mücadelesinde aktif çalışan bir babanın kızı olarak Adana Tabip Odası gibi yine hekim mücadelesinin değerli odaklarından birinde bulunduğum için çok kıvançlıyım. İkincisi şöyle bir şey var. Aslında biraz hani böyle bir tesadüfler silsilesi ve belirli noktaların, belirli anların birleşimiyle başladı benim kitaba dahil olma maceram. Yine sevgili babalarımızın, Metin Altıok'un, Behçet Aysan'ın çok yakın arkadaşı olan ve değerli aile büyüğümüz diyebileceğimiz kadar yakın sevgili Ahmet Say, Ahmet amca <laughs> ve ben amca, o abi ve sevgili Fazıl'ın da babası, aynı zamanda Fazıl Say'ın da babası ile ilgili ben böyle çok keyifli bir yazı yazmıştım, bir anma yazısı yazmıştım Cumhuriyet Gazetesi'nde.
Abi.
O yazıdan sonra yine bir başka baba dostu Ataol abimiz <laughs> beni aradı. Biraz böyle hafif kırgın, biraz küskün bir yazı doğrusunu, yani bir tavrı vardı doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü çok eski ev arkadaşları olmalarına rağmen tıp mücadelesi içerisinde ayrı düşmüş iki arkadaş. Ve yıllar sonra Ahmet Say'ın anılarında çok da sevimli olmayan bir yerdeydi doğrusunu söylemek gerekirse Ataol Behramoğlu. Yani kitapta da var ama onları okudun mu bilmiyorum dedi. Ben de ya Ataol abi ben bunu önemsemiyorum. Çok önemli bir şey değil bu. Hani siz benim için kıymetlisiniz. Ahmet amca benim için kıymetli ve artık hayatta değil. Önemli olan bu bir aradalığı görmek derken bir anda bu konu açıldı ve sevgili Okan'ın hazırladığı kitaba geldi. Böyle bir kitap yapıyorum genç bir doktor arkadaşımla dedi. Ne kadar keyifli deyip kapattım telefonu. Aradan aylar geçti. Bu defa sevgili Okan, Türk Tabipler Birliği'nin her yıl düzenlediği Behçet Aysan Şiir Ödülü için aradı. Babamın şiir anısına düzenlenen şiir ödülünde İstanbul Tabip Odası olarak ödülle ilgili yönetişimsel çalışmayı yürütecek kişiydi. Böyle bir tesadüftü. Ama en önemli şey şuydu, tam da o dönemde Ataol abimizin çok ağır bir hastalık geçiriyor olmasıydı. Ve o ağır hastalığın neticesinde de ne yazık ki kritik bir eşiğe taşınmıştı. Sevgili Ankara'dan gelen Esin hocamız, Esin Şenol hocamız da onunla çok ilgilenip onun tekrar Deyim yerindeyse toprağın altından yeryüzüne dönmesini sağlayanlardan.
Ne mutlu bize. Ne mutlu bize.
<chuckles> Ve böyle bir ağır süreç içerisinde tabii ister istemez insan kitabı düşünüyor. Yani bu kitap ne olacak duygusunu taşıyor. Tekin Yayınları'nın genel koordinatörü Elif Akkaya, aynı zamanda çok sevgili arkadaşımız, bir aydın sorumluluğu olarak kitabı almamı, kitaptaki Ankara yıllarını özellikle iyi bilebileceğimi söyleyerek bir anlamda kitabı kucağıma <chuckles> bıraktılar. Öyle söylemek daha doğru olur. Biraz da benim de talebimle. Çünkü bu eylemden mutluluk duydum.
Biraz mı?
<chuckles> Çok mutluluk duydum. Neden? Bunun iki temel özelliği vardı. Birincisi Elif'in söylemiş olduğu aydın sorumluluğu. Madem Ataol abimiz artık çok tatsız bir durumda, bir eşikte ve o eşiği atlama serüveni içerisinde ya da belki de atlayamayacak. Onun başında hekimler duruyorsa ben de uzaktan, Ankara'dan bir şeyler yapabilirim, el atabilirim duygusu ağır bastı. İkincisi, dürüstçe söylemek gerekirse çocukluğumuzdan beri Zeynep'le birlikte yayın dünyasının içindeyiz ama editörlük çok başka bir iş. Yani profesyonel olarak herkesin rahatlıkla hadi ben bu kitabın editörlüğünü yapayım diye talip olabileceği bir iş değil. Biraz zorlu, çetrefilli bir süreç. O yüzden bir yazar olarak ilk ve son editörlüğüm aslında.
İşin içinde bir de hekim titizliği de vardı yani. O anlamda da zorlanmış olabilirsiniz belki.
<laughs> Yok, kitaptaki hani bir kitaba dair bir zorlanma değil bu.
O annemden
Özellikle onun altını çizeyim. Ama kendi iş gücümün ve iş yükümün yanında gönüllü olarak girmiş olduğum ama profesyonelce taşınması gereken kıymetli bir iş nedeniyle biraz ben de titizlendim doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü hani iş yüküm fazla derken hani gerçekten hani sadece Cumhuriyet Gazetesi'nde <laughs> yazmıyorum. İki üniversitede o dönem hocalık yapıyordum. İşte Devlet Tiyatrosu'nda çalışıyorum bir yandan. Bir yandan işte biz de eylemciyiz, ayıptır söylemesi. <laughs> Ben de DETİS Başkanıyım, yani Devlet Tiyatrosu Sanatçıları Derneği Başkanıyım. Bir taraftan öyle bir misyon var. Dolayısıyla onun getirdiği bir Ciddi yüke rağmen keyif aldım kitabın sayfalarını çevirmekten. Bir şey daha var, onu da söyleyeyim özellikle. Kitabı ilk okuduğumda gördüğüm temel noktalardan biri aslında o kuşağın, yani bir anlamda babalarımızın kuşağının, gerçi Metin Altıok'la Ataol Behramoğlu çağdaş, babam onlardan daha küçük, yani ağabeyleri sayılır. Onlar çünkü 60'ların başının delikanlıları, babam tam 68 kuşağına denk düşüyor. Dolayısıyla ortak isimlerin ve ortak mücadelenin ne kadar kıymetli olduğunu gördüm. Yani kitaptaki isimlerin büyük bir kısmını tanıyor olmamın hem avantajı hem de bazı hatıraların yeniden zihnimde canlanmasına vesile olan bambaşka bir sürecin kapısını da aralamış oldum. Yine bir başka önemli nokta, kitap bana geldiğinde zaten çok derin bir çalışma yapılmıştı. Yani 4 yıllık bir çalışmanın orada ayrıntılı bir dökümü vardı. Ve en önemli noktalardan biri şuydu. Bizde nehir söyleşi çok yaygın bir tür değildir. Aslında çok önemli de bir tür olmakla birlikte. İnanılmaz derecede çalışılmış, her konuyla ilgili olarak ciddi bir alan araştırması yapılmış ve her başlık günlerce düşünülmüş, ustalıkla seçilmişti. Sadece bir yöntemle ilgili öneriler, görüşler sundum diyebilirim. Yani temel izlek aslında böyle oldu, böyle gerçekleşti.
Evet.